Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda on sekizinci iş kolunda çalışan işçilerin Nisan-Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında alacak oldukları ücretleri sizlere sunuyoruz bu videoda. on dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde giyim yardımı arkadaşlar. yüzde on beş vergide net beş yüz kırk dört lira yetmiş üç kuruş. yüzde yirmi vergide net beş yüz on iki lira otuz beş kuruş alacaksınız arkadaşlar. Ama muhtemelen işçilerin birçoğu Nisan ayından itibaren yüzde yirmilik vergi dilimine girdi ya da girecek gibi bir şey arkadaşlar. Bilginiz olsun. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde on üç Y M Y tediye ücreti alacaksınız. Mayıs ayı içinde ek ödeme ücreti yüzde on beş yetmiş lira yetmiş altı kuruş, yüzde yirmi vergide bin yedi lira yirmi kuruş ama muhtemelen bunu yüzde yirmi vergide olarak algılayın ve bin yedi lira yirmi kuruş alacağınızı bilin. yüzde on beş vergi dilimine muhtemelen geçmiş olacaksınız arkadaşlar. on dört Mayıs'ta otuz Y M ikramiye ücreti alacaksınız. üç Temmuz'da açıklanacak olan yüzde beş zam artı enflasyon farkının bir on dört Temmuz arası on dört günlük fark ücreti ödemesi yapılacak. Bu da tahminen on beş yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında olacaktır. Ne kadar zam gelir? Arkadaşlar, e, akaryakıtta zam durmuyor. Her şeye zam gelmeye devam ediyor. Yani Mart ayında en az yüzde beş ve üstü enflasyon çıkması lazım. Böyle giderse Temmuz ayında maaşlara bir yüzde otuz ile yüzde kırk arası bir maaş zammı gelmesi lazım. Enflasyon farkıyla birlikte. Şu anda da zaten arkadaşlar Ocak ayı ve Şubat ayında yüzde on altı civarı enflasyon farkı var. Yani bu yüzde on altısı cepte. Daha bunun Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayında dört aylık bir süre var. yüzde beşten hesaplansak otuz, yüzde otuz altı maaş zammı oluyor arkadaşlar. Önümüzdeki dört ay içerisinde eğer ay bazında yüzde beş enflasyon olursa, altı, yüzde altı civarı enflasyon olursa yüzde kırka yakın maaş zammı olacak gibi görünüyor. Bilginiz olsun o Temmuz ayındaki maaşlara. Ayrıca on dört Eylül'de otuz Y M ikramiye ücreti olacak. Yılın ikinci yarısı on üç Y M tediye ücreti, taksit tarihleri tabii ki henüz daha belli değil. Bu Cumhurbaşkanı resmi gazetede yayınladığı tablo ile belli oluyor. Onlar zaten zamanı gelince hepsini videolaştıracağız size arkadaşlar. Beklenti Temmuz ve Aralık aylarında üçüncü ve dördüncü hediyelerin ödenmesi. Evet, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Hala kanala abone olup olmadıysanız sizleri de aramıza bekliyoruz. yüz bin abone olalım. Ankara'ya, sendikalara sesimizi gümbür gümbür duyuralım. Sizler de aramıza bekliyoruz abone olmayan arkadaşlar. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.